Herkese selamlar sevgili dostlar. Devrim Zengi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Günün videosuyla karşınızdayım. Bugün biraz videoyu geç atıyoruz çünkü gelişmeleri bekledik. Fenerbahçe Kulübü açıklama yaptı. M H K Başkanı Ahmet İbanoğlu açıklama yaptı ve tabii ki Galatasaray Kulübü dört buçuk beş saat süren bir toplantı yaptı. Ardından yazılı açıklama yaptı. Herkes yazılı açıklama yaptı. Konuşan yok. Ee, onların hepsini ve yorumları sizlere e, anlatacağım. Tek tek neler yaşandı gün içinde onları da söyleyeceğim. Ama Fenerbahçe ile ilgili şunu söylemek lazım. Biliyorsunuz Fenerbahçe e, Karagümrük'ü geriden geldi. İlk yarı bir sıfır geride kapadı. Daha sonra da geldi, kazandı. E, zor bir maçı kazandı. Hak ederek kazandı. Bir kere bunu söyleyelim. Burada bir mutabık olalım. Çünkü şöyle bir algı var. Ya işte Fenerbahçe yine e, hakemlerle kazandı. Fenerbahçe işte Samet'in pozisyonunda penaltısı verilmedi. Bir kere bu penaltı gri pozisyon. Gri pozisyon. Bana kalırsa ben bir kez daha söylüyorum. Yanlış anlaşılmak istemem. Eğer Fenerbahçe'nin öyle bir pozisyonda penaltısı verilmezse ben ortalığı ayağa kaldırırım. Ama hakem yorumcularının, e, trio programının bütün hakem yorumcularının çoğu o pozisyonda hani e, karşı cepheden olduğu için topun hani refleks olarak oyuncu kendini savunma durumunda kaldı. Ondan e, istem dışı bir hareket olarak da değerlendirenler var. Net penaltı olarak da yani gri bir pozisyon gibi ama Szymański'nin pozisyonu net bir penaltı. Yani baktığınızda Fenerbahçe'nin bir penaltısı verilmedi. E, bir de aleyhine bir penaltı verilebilirdi. Verilebilir diyorum. E, dolayısıyla birbirini dengeliyor. Zaten hani baktığınızda Arda kardeşler daha çok Fenerbahçe'yi doğradı. Fenerbahçe ile ilgili e, net kararlarda e, Fenerbahçe'nin aleyhine karar verdi. Dolayısıyla da hakem hatası, e, hakemlere rağmen Fenerbahçe kazanıyor dediğimizde de doğru söylemişiz. Onu bir kez daha hakem yorumcuları teyit etti. Ondan dolayı da hani bu anlamda hiç aklımızda soru işareti yok. Evet, Fenerbahçe'de e, doktorlar ve sakatlarla ilgili eleştiriler var. Onlardan biraz bahsedeyim. Şimdi dün İsmail Hoca'ya ben sordum. Dedim ki hocam sakatlar geç dönüyor ve çok fazla sakatlıklar oluyor, sakatlanmalar oluyor. E, sağlık ekibimizde bir problem var mı? Çünkü sosyal medyada her yerde eleştiriler var. E, sağlık ekibinin çok yetersiz olduğu ve sakatların geç döndüğü şeklinde. Birincisi şunu söylediler. İsmail Hoca asla buna katılmadı. Ben buna katılmıyorum dedi. Daha sonra ben e, araştırdım e, ve size Samandıra'dan gelen haberleri söylüyorum.
Bir kere sağlık ekibinin herhangi bir şeyi olmadığına, kusuru olmadığına inanıyorlar. Samandıra ekibi, Samandıra'daki yetkililer asla ve asla, hatta sağlık ekibinden çok memnunlar. Nedeni de şu, çok zor sakatlıklar, yani atıyorum işte Djiku sakatlandı, kırık var, iki ayda dönmesi lazım, bir ayda dönüyor mesela, üç haftada dönüyor. Burada da e, sağlık ekibinin çok önemli bir rolünün olduğu söyleniyor. Lincoln Henrique mesela Ocak ayında oynayacak. E, çünkü lisansı dondurulmuştu biliyorsunuz. Ama ona rağmen e, takımla çalışmalara başladı bugün. Onun mesela dönmesi daha erken bir zamanda döndüğü söyleniyor. Örnek olarak söylüyorum. Ondan sonra işte Fred iki ayda, iki buçuk ayda, iki ayda döneceği söyleniyor. E, verdikleri örnekleri söylüyorum ama daha erken dönüyor. E ya bunların bu sakatlıklarla ilgili hepsi Cengiz'i verdiler. E, ondan sonra Emre Mor'u verdiler. E, isim isim. İşte bunların en az bir ay, yirmi gün, yirmi beş gün daha sağlık ekibi tarafından iyileştirilip geri döndürüldüğü e, ifadesi, bilgileri bana verildi. E, bunu birden söyleyelim. Peki ben dedim ki Galatasaray mesela, Galatasaray'da bakıyorsun çok fazla sakatlık olmuyor. İşte Muslera sakatlandı, iki gün sonra maça çıktı. İşte Icardi her hafta iğneyle oynuyor. Nasıl oluyor? Hiç sakatlanmıyorlar. Hep iğneyle oynuyor. Hani bunlar nasıl peki oynatıyorlar da biz oynatamıyoruz? Ona da şu cevabı verdiler. Onların hepsi yalan. Onların hepsi düzmece. Onların hepsi sadece Fenerbahçe ile psikolojik bir savaşın ürünü, parçaları olarak bakıyorlar. Ee, onu da buradan sizlere söyleyelim. Evet, sakat, antrenmanda mı sakatlanıyorlar yoksa aşırı yüklenme mi oluyor? Bundan da etkisi olabilir mi diye sordum. Onunla ilgili de şunu söylediler. Hayır, İsmail Hoca'nın bir programı var. Bütün futbolcular antrenmanda ne kadar yoruldular, kasları ne kadar yoruldu, işte ne kadar dinlenmeleri gerekiyor, ne kadar çalışmaları gerekiyor. Bununla ilgili bir sistemleri var, bilgisayara bağlı. Her antrenmanda, antrenman öncesi normal dinlenmelerde bile bunları tespit edebiliyorlar. Dolayısıyla buna imkan yok. Bunun çok zor olduğu ve kesinlikle hocanın sistemiyle, antrenman sistemiyle falan ilgisinin olmadığı söyleniyor. Ben sadece söylenenleri buradan sizlere aktarıyorum. Yoksa hani evet öyleydi böyleydi demiyorum. Çünkü ben e, konuşulanları buradan sizlere aracı olarak e, sizlere anlatmakla yükümlüyüm. Evet, şimdi gelelim Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe bugün bir açıklama yaptı. Dedi ki Ee, Galatasaray'ın bizim maçımızla ilgili yorumlarını gülümseyerek izliyoruz diyor bir kere Fenerbahçe Kulübü. Gri pozisyonlarda aleyhimize kararlar verildi. otuz üçüncü dakikada Szymański'nin pozisyonunu penaltımız verilmedi. Haklı olarak rakibimizin verilmeyen penaltısı da gündeme geldi. Dün biz onu söylemiştik. Hatta şöyle demiştim ben. Szymański'nin penaltısını veremediği için Samet'in de penaltısını veremedi o pozisyonda. Fenerbahçe aleyhine penaltıyı veremedi. Ee, buradan Fenerbahçe'nin kayrılıyor iması çıkarıp daha sonraki maçlarda Fenerbahçe'yi doğuracaklar diyor Fenerbahçe. Haftalardır Fenerbahçe aleyhine, kendi lehine yapılan hataları yok sayarak şah kurnazlığı ile algı yapmalarına izin vermeyeceğiz diyor Fenerbahçe. Offside'ımsının adresi olan sistemdeki elleri vasıtasıyla sosyal ve medya ve medyadaki elleriyle manipülasyonlara başladılar. Gündemi belirlemeye çalışıyorlar. Ee, bundan dolayı da diyor bu kulübün e, manipülasyonlarla gündem belirlemeye çalışıyorlar. İki yüzlüler diyor Galatasaray Kulübü için. dokuz sezondur yaptıklarını bu sezon yapmalarına izin vermeyeceğiz. Ezberlerini bozacağız diyor e, Fenerbahçe Kulübü. elli ikinci dakikadaki Samet'in pozisyonu için de hem Samet'in pozisyonu hem de VAR kayıtları açıklansın diyor Fenerbahçe. Ha, yüreği yetenler de diyor. Yüreği yetenler de diyor bize katılırlar. Onlar da VAR kayıtlarının açıklanmasını isterler. Fatih Karagümrük eğer isterse, onay verirse bu maçı da yeniden oynamaya hazırız diyor Fenerbahçe Kulübü. Evet. En çok e, yayıncı kuruluşta Trio programı var biliyorsunuz. Orada görüntülerin tamamı olduğu için o programda görüntüler detaylı olarak ekrana getiriliyor ve üç hakem tarafından inceleme yapılıyor ve e, genelde futbol kamuoyu o programı baz alıyor. O programa göre Fenerbahçe'nin aleyhine beş, Galatasaray'ın aleyhine bir pozisyon var. Buna penaltı, gol, kırmızı kart dahil. on üçüncü hafta itibariyle Fenerbahçe otuz bir sarı, iki kırmızı görmüş. Galatasaray yirmi dört sarı ve hiç kırmızı görmemiş. Bu arada Galatasaray'ın son kırk bir maçta bir kere kırmızı, rakiplerinin de dokuz kez kırmızı gördüğünü söyleyelim. Evet, buradan baktığımız ve ortaya çıkan sonuç şu: Fenerbahçe Kulübü diyor ki bugüne kadar diyor gri pozisyonlarda bile Fenerbahçe'nin aleyhine hatalar yapıldı. Ama kimse sesini çıkarmadı. Şimdi ufak da olsa gri bir pozisyon olduğu halde ortalığı ayağa kaldırmaya çalışıyorlar. Bakın işte Fenerbahçe hakemlerle kazanıyor iması yaratılmaya çalışılıyor diyor Fenerbahçe Kulübü. Bunda da bu yorumda da çok haklılar. Bence de öyle. E, gerçekten enteresan bir açıklama. Sonra da Fenerbahçe'nin açıklamasından sonra da M H K Başkanı ilk kez uzun bir aradan sonra bir açıklama yaptı. Zaten hiç açıklama yapmıyor. Ve dedi ki Bazı hakemlerimizi dinlendirme kararı aldık. İlk yarının sonuna kadar dinlendirilecek. Aralık sonunda da klasman değerlendirmelerini ve analizleri buna göre yapacağız. Bunu dikkate alacağız diyor. Ee, enteresan bir şekilde Fenerbahçe'nin lehine hakem hatası yapıldığı algılarının olduğu bir dönemde M H K Başkanı Ahmet İbanoğlu çıkıyor, bu açıklamaları yapıyor. Buradan da bir mesaj veriliyor bence. Buradan da şöyle bir mesaj veriliyor. İşte bakın, hakemler Fenerbahçe'nin lehine hata yaptı, onları dinlendiriyoruz. Hani burada da bir bence şark kurnazlığı var. O da bir enteresan. Ee, neden hep geçmişte mesela buna benzer açıklamalar yapılmıyordu da şimdi Fenerbahçe'nin uzun bir süre sonra Fenerbahçe'nin de mutabık kaldığı bir konuda bir pozisyondan sonra M H K Başkanı açıklama yaptı. Bunun zamanlaması ve e, açıklamanın olması da çok manidar buluyorum ben. Bunların hepsi sistem, sistemli bir şekilde yapılıyor. Sistematik e, burada da işlemiş. Fenerbahçe'nin aleyhine e, konuşmaların olduğu, işte pozisyonu var kabul edilen bir pozisyonu olduğu bir dönemde M H K Başkanı çıkıyor diyor hakemleri, bazı hakemleri dinlendir. Madem öyle bazı hakemleri dinlendireceksin. O hakemlerin isimlerini de açıklayın. Kimler olduğunu söyleyin. Kamuoyu onları da öğrensin. Onları niye açıklamıyorsunuz? Madem öyle onları da açıklayın. Açıklayamıyorsunuz. Evet. E, Karagümrük maçının VAR kayıtlarını da incelediğini, yetkisi olduğu için incelediğini ama kamuoyunda çıkan e, konuşmalarla hiçbir alakasının olmadığı ve o konuşmaların hayal ürünü olduğunu söylemiş e, Ahmet İbanoğlu. Ardından Galatasaray beş saatlik bir açıklama yaptı. Dünden beri işte ortalığı ayağa kaldırdılar. Sosyal medyadaki trolleri vasıtasıyla yarın toplantı yapacağız, yönetim kurulu olağanüstü toplanıyor, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Sonra biz de bekledik beş saat, dedik ki ne açıklayacaklar? Açıklamanın e, satır başlarında diyor ki Ali Koç'un tehdidiyle oyuncular, e, Ali Koç'un tehditleri var diyor. Hakemlere, M H K'ye, T F F'ye, herkese tehditleri var. E, bunlardan oyuncular da işte kendilerine hak buluyorlar. Hakemlere bağırıyorlar. Hakemlerin üstüne yürüyorlar diyor. Verilmeyen kırmızı kartlar ve penaltı var diyor. Hangi kırmızı kart? Kart değil, kartlar var diyor dünkü maçta. Hani ben hiç hatırlamıyorum kırmızı kart. Crespo'nun pozisyonu diyorlar. Bence o alakası yok. Ee, onu da söyleyelim. Penaltının verilmemesi amacın ve planı ortaya çıkarıyor diyor. VAR kayıtları açıklansın. Ee, bu karmaşadan başka türlü çıkamayız. Zalimin haklı olduğuna herkesi inandırmaya çalışıyorlar. T F F'deki hakemler, temsilciler, görevliler, sosyal medyadaki tro-, e, troll hesaplarla birlikte e, baskı unsuru oldular diyor ve bu baskı unsuru yaparak da e, hakemleri ve herkesi e, etki altına almaya çalışıyorlar diyor. T F F yetkilileri anlaşılmaz bir şekilde e, oluşturulan tehdit, zorbalık, sosyal medya terörünün karşısında sessiz kalmaktadır. Çalışanlarına sahip çıksın diyor. Bu bütün bu kirli planları masa başında yapılan planları boşa çıkarıp sahada kazanacağız ve biz şampiyon olacağız diyor Galatasaray Kulübü. Şimdi bence de Galatasaray Kulübü'nün açıklamaları çok doğru. Şundan dolayı doğru. Yusuf Günay'a mesela sahip çıkabilirler başkan vekiline. Çünkü hakikaten çok çalışıyor. Bütün maçlarda yerini alıyor, tribünlere geliyor, hakemlerle ilgili çalışıyor, herkesle ilgili çalışıyor. Galatasaray'ın haklarını korumaya çalışıyor. Yusuf Günay mesela koruma altına alabilirler. Ona sahip çıkabilirler. Ya bunlar vallahi çok komik ya. Vallahi billahi çok komik ya. Hakikaten şu açıklamayı okudum. Hani hayretler içerisinde kaldım. Hakikaten hayretler içerisinde kaldım. Bir kere Fenerbahçe aleyhine bir gri pozisyon oldu diye ortalığı bu kadar ayağa kaldırıyorlar. Niye? Çünkü hep alışmışlar. Ben sadece hiçbir şey demiyorum ya. Sadece bir Rize maçına bakın. bir sıfır kazanılan Rize maçına. Oradaki pozisyona baksam bile hani bu söylediklerinizin hepsi çöpe gider. Sadece bir Rize maçı bak. Sadece bir tane Rize maçına bakın. bir sıfır kazanılan Abdülkerim'in pozisyonu. Sadece ona bakmanız yeterli. Ona baktığınız zaman zaten hani haksız olduğunuzu göreceksiniz. Bence birazcık bu açıklamaları yaparken elinizi vicdanınıza koyun. Orada Fenerbahçeli futbolcuların, Fenerbahçe camiasının, herkesin orada emek, emeği var, alın teri var. Bir gri pozisyon var diye ortalığı bu kadar ayağa kaldırıp ondan sonra biz saha içinde kalacağız, ortalığı germek istemiyoruz, birliğe beraberliğe ihtiyacımız var. Her şeyi söyleyip söyleyip ondan sonra hiçbir şey yokmuş gibi davranmak, hiçbir şey yokmuş gibi açıklamalar yapmak çok komik oluyor. Hani bunları kim yapıyor, bunlara kim akıl veriyor, bu metinleri kim yazıyor? İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Hakikaten hayretler içerisindeyim. Ee, ve bir kez daha şunu gördüm. Haksızlığı hak edilmiş diyorlar ya, işte o. Tam da o. Bu bizim sosyal medyada, basında her yerde geçerli. Şimdi ben konuşuyorum ediyorum ya. Fenerbahçe'nin tetikçisi, Fenerbahçe'nin paralı köpeği, Ali Koç'un bilmem WhatsApp grubu, Ali Koç'un maaşlar yattı. Neler neler yazıyorlar ya sosyal medyada. Neler neler yazıyorlar. Ha ben de akıllandım. Bundan sonra yazılanların hepsi hazır olsunlar. Onlara ben de hakemler gibi e, onlara dava açacağım arkadaşlar. Hakikaten açacağım. Oraya da yazacağım. Diyeceğim ki küfür eden Dava açacağım diye yazacağım. Bu hakları kendinizde nasıl buluyorsunuz ya? Neden böyle şeyleri e, gerek duyuyorsunuz? Ne küfürler, ne kafirler, neler neler ya. Sadece ben işte o pozisyon gri pozisyon dediğim için, işte Fenerbahçe'nin hakları yeniliyor dediğim için. Çünkü bunlar bunlara alışmamışlar. Bunlar haksızlığı kendilerine hak görmüşler. Yıllardır böyle gelmişler. En ufak bir böyle uyanış, en ufak bir hak arama, en ufak bir başkaldırıda da e, içlerine sindiremiyorlar. İçlerine sindiremiyorlar. Taraftarı da böyle, yöneticisi de böyle, futbolcusu da böyle, hepsi böyle. Maalesef böyle. Ben enteresan, hani bu yapıyı, bu e, topluluğu ben sonradan çözdüm. Çok geç kalmışım. Hakikaten çok geç kalmışım. Neyse, zarar neresinden dönsen kârdır. En azından biz gerçekleri e, görüp buradan gelip dile getiriyoruz, haykırıyoruz sosyal medyadan. Bundan sonra da var olduğumuz sürece, dilimiz döndüğü sürece de bunları anlatmaya çalışacağız. Evet, videomun sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz lütfen abone olun. Tabii ki yorumlarınızı da bekliyorum. Değerli yorumlarınızı. E, bildirimleri de açık tutalım. Video geldiğinde haberiniz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar.